Ya üçüncüyü nasıl topluyorsun?
Üçüncüyü de istiyorum.
Bir fotoğraf çekebilir miyim?
Ben
Hatta elinizi alıp da çekin.
Ayağımın yanına koyayım da büyüklüğü belli olsun.
Bu neresine çıktı lan?
Vallahi.
Daha canlı aynen.
Ölmez mi?
Bunlar granit değil mi?
Evet.
Altından mı üstünde mi şaşırdım abi. Abi ne dedim, ikinciyi çekeceğim dedim.
Bütün aileyi yok ettiniz. Yeter artık ya. <laughs> Anne de gelmiş, baba da gelmiş. Çocuklar kalmış.
Abi daha torunları gelecek ya. Burada Tammami var, Barbari var.
Alıyoruz abi, alıyoruz. Allah herkes nasip versin.
Rastgele kardeşim.
Allah razı olsun abi, Allah razı olsun.
Üçer kilosu var hemen hemen.
Var ya. Bazıları dedi o jig iş yapmaz dedi ya. Sen abi demiyor musun be?
Ya ben bilmiyorum.
Ya ben size biraz önce dedim. Allah.
Kaldır şöyle bir boy göster bakalım ya.
Kado bir boy göster bakayım.
Allah.
<laughs> Korkuyorum. Çıkarayım da.
Niye çıkarsın da?
Daha yapılıyormuş.
Evet, kendine gel beyefendi.
Şöyle şunu da göstereyim lan. Şöyle
Sabah suyunuz bereketli olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Rastgele.
Onu çıkaramazsın abi.
Vallahi.
O çıkmaz. Çıkıyor mu?
Hadi.
Ha maşallah Sado.
<laughs>
İki kardeşimiz iki balık. Üçüncü de gelecek diyor.
İnşallah.
Rastgele.
<laughs> Eyvallah abi.
Nasibinde varsa iki daha gelsin.
İnşallah abi. Herkes Allah herkes nasip versin.
Eyvallah kardeşim.
Al baba bak.